Tabii siz bizim gibi yapmayın.
<laughs>
<laughs> Önce bir...
Şimdi bundan sonra tarife bakmadım, o yüzden <laughs> ne yapacağım hakkında pek bir fikrim yok açıkçası. Ama tarifte şöyle dediğini hatırladım bunların ikisini çırptıktan sonra. Tereyağı <laughs> şekeri ovuşturacaktık, yumurtayla değil. Şimdi unu ekleyelim.
Evet, kafasına göre tarifler.
<laughs> Unu ekleyelim o zaman.
Güzel olursa yapın deriz zaten.
Evet.
Olmazsa yapacak bir şey yok.
Olmazsa da sakın evde denemeyin diye <laughs> paylaşacağız muhtemelen.
<laughs>
Şimdi ben bunun için bir spatula alsaydım direkt bunun içine elimi daldırmak hiç hoş olmayacak.
Şimdi sen en başta ne yapman gerekiyordu ben anlamadım.
Şimdi benim, <laughs> benim en başta koyduğum o şeker var ya.
Evet.
O şekerle şu gördüğün margarini aslında el ısısıyla böyle fıcık fıcık yapıp eritmem.
Anladım.
<laughs> Yavaş yavaş karıştıracağız bunu böyle birbirine, ne deniyor? Geçene kadar, homojen <laughs> olana kadar mı deniyor? Ne deniyordu? Sen de bir şeyler de eklesene, hep ben biliyormuşum gibi.
Cıvıklaşana kadar.
Cıvıklaşmayacak işte, katılaşacak.
Kat, hamur gibi olana kadar. Yoğur.
<laughs>
Karıştırın. <laughs>
Hamur gibi. <laughs>
Evet, gitgide topaklaşıyor arkadaşlar. Bu istediğimiz bir şey değil.
Hayır, gayet de istediğimiz.
İstediğim
Şimdi ben bunları yaparken bir yandan kabartma tozunu. Çünkü birlikte karışmazlar gibi geliyor öbür türlü.
tamamen kendi psikolojik sorunları arkadaşlar.
Vanilyayı. <laughs> Hayır.
Siz nasıl istiyorsanız öyle yapın.
Hiç değil.
Hayır, zorundaymışsınız.
Kapatır mısın artık kamerayı?
<laughs> Kapat.
<laughs>